Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, ömrümü gaflet aşırılığı içinde tükettim. Gençliğimi de senden uzak kalma sarhoşluğuyla geçirdim. Allah'ım, verdiğin nimete aldandığım ve gazabına doğru gittiğim günlerde gaflet uykusundan uyanamadım. Allah'ım, ben senin kulunum ve kulunun oğluyum. Kereminle sana tevessül eden olarak huzurunda durmuşum. İnsan kendi kusurlarını itiraf etmelidir. Çünkü bu tevazu ve samimiyetin bir göstergesidir. Kusurlarını kabul etmek Allah'a yakınlaşmayı sağlar ve tövbe yoluyla affa ulaşma fırsatı sunar. Aynı zamanda kişinin kendini tanıması ve hatalarını düzeltmesi için bir adımdır. Allah'a itiraf etmek kalpte huzur ve ruhsal temizlik getirir.